Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Hemen oyuna geçelim. Bakalım durum ne? Şu anda 6. sıradayız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi 2'de mücadelemize devam ediyoruz. Sağ tarafta kalan zaman 3 saat 12 dakika kaldığını görüyoruz. Hemen başlayalım. Puan kasmaya devam ediyoruz. Geçelim oyuna bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? Oo, tehlikeli. Başında da karga resmim var. Ölmüş kargayı kafasına takmış. Gözlüklerde ledli bir fotoğraf çekebiliyor muyuz? Ve gol. Hop. 1-1 oldu. Bu arkadaşı bir yere not alın. İleride bize lazım olacak. 2. Ah, internetinde de problem var herhalde. Ama alttan attım. O ara beni tokatlamaya başladı. Vay uyanık. Taktik yaparsın he. <laughs>
Rakibinin altından gol peşinde.
Hoppa, bacak arasından 3-3 oldu. 3-3 oldu. 4-3 oldu. 4-3 oldu. Oo. Oo, 4-4. Hangi taktik yapıyor belli değil. 5-4 oldu. 5-5 oldu daha 62. saniye. Ne olacağı belli değil.
İyi vurdu.
Oo, baba.
Top iki taraf arasında gidip geliyor. Kafa vuruşu geldi.
<laughs> 6-5 çok güzel. Bak. Oğlum bak, tekme tokatla alıyorsun. Ortalık karışır. Yakarım adamı diyorum. Yakarım. <laughs>
Ceza sahası.
Vay kerk.
Sana astı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali.
Çat. 7-6. 7-6 oldu. 7-6 oldu. 8-6. 8-6.
Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Maçın son 30 saniyesi.
8-6.
Şansını kafayla denedi.
8-6. 8-7 oldu. 8-7 oldu.
Müthiş karşıladı. Oyuncu çift gol geliyor.
Fo, çift gole bastım. 9-8 oldu. Yıkıldı. 10.
Şapka çıkar.
Gözlüğündeki ledlerin ışığı mı söndü? Feri mi gitti gözlerinin yoksa? 11-8 oldu. Oo, güzel gol. 11-9. Gel bakalım. Seni gece lambası seni. <laughs> 12-9. Kafasına da kargayı asmış. 13-9. Öğren de gel dedi bana. <laughs> Patates.
Birbirinden harika goller izledik.
Evet, bu gece lambasında patates ettik arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Ligin bitmesine çok az kaldı. Yükselmemiz lazım. Yükseklere çıkmamız lazım. Yani bu gruptan inşallah çıkabiliriz. Kim geldi? Oo, bu biraz zor bir karakter.
Zor bir maç olacak.
Oo, şampiyon. Bu da şampiyon. Bir fotoğraf çekebiliyor muyuz? Bakacağım. Yok.
Çok hızlı.
Şampiyonlara denk geldik. Buyur buradan yak efendim. Vay piranaya bak. Çat üstten aşırttım. 1-1.
Mükemmel bir gol.
Gel bakalım buraya. Kupayı nereden aldığını anlat bana. <laughs>
Mükemmel bir maç oluyor.
Ulan tuş niye basmadı ya? Tuş basmadı. Tuş basmadı. Kafayı büyüttü. 3-1 oldu.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
3-1 oldu. Bakalım buradan yapabileceğiz mi?
Sürekli 90'ı görüyor.
Vay uyanık. Çat etti.
Hala var. Hala skor değişebilir.
Ulan be, ne mücadele ediyor bizle be. 3-1.
Sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. 45 saniyeyi doldurduk.
Vur lan vur, gol olsun. 3-2 oldu. 3-2 oldu.
Oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir.
Benim tuş niye basmıyor onu anlamadım ben hala.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Gol mü? 3-3 oldu. Bu şampiyonun kupası dondurdu beni. Beni dondurdu. Güçleri var. Güçlerinin bitmesini bekliyorum arkadaşlar. 4-4. Nasıl attığımı o bile anlayamadı. 5-4 oldu. 5 şaşırdı şu anda, golleri nasıl yediğini anlayamadı. <laughs> Kendi kalesine mi atacak, ne yapacak bilmiyorum. <laughs> Bacak arası dondurdum onu ve gol.
Müthiş karşıladı.
6-4. Yıkıldı. <laughs> Çift gol yaptı. Durumu 6-6.
Her iki oyuncu da müthiş savunma.
Ulan lan oğlum. 7-6.
Son saniye. Büyük kafa zamanı.
Vur lan vur lan vur lan. Ulan be. Böyle bir bal olamaz. Patates oldu. Vay kerkenesini.
Kazanan belli oldu.
Devam ediyoruz. Şu enerjiyi de kullanayım. Son enerjim kalmış bir tane. Hadi bakalım kim geliyor? Ulan bir bir ya. Şansını yendi bize. Hadi bakalım. Erkekin. Ekin. Bu nasıl bir şey lan?
Lig sıralamasını etkileyecek.
Oho, bu da şampiyon. Bu da şampiyon. Tehlikeli şampiyonlar geldi. Yandık bugün. Yine şampiyonlardan geliyorlar. Bu çocuğu kim şampiyon etmiş?
Sektiriyor. Rakibi Kızdırıyor. Şansını
Go! 2-1 oldu. 2-1 oldu.
direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
2-1 oldu. Büyük baskı içinde şu anda. Şaşırmış durumda. 2-1.
Top filelerde.
Yıkıldı. 3-1 oldu.
O kadar kolay değil dedi.
3-2 oldu. 3-2 oldu. Vay uyanık. 4-2.
Yerden yuvarladı. Top
5-2 oldu. 5-2 oldu. Aa, böyle güzel herhalde. Vay kerkenes seni.
şartını değişti.
<laughs> 7-2 oldu.
Gol! Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Golü üstten arıyor.
Vay uyanık.
Çift gol. Aniden büyük kafa kullandı.
Wow ulan.
Tam bu gol
Tehlikeli birine denk geldik. Bu nasıl bir şey böyle? <laughs>
ceza sahasına doğru şanssız direkten sekiyor.
Ulan sen var ya. Topu dondurdu.
Stop süper gücü geldi.
Yukarıda top kaldı.
5 saniyeyi
Gel lan buraya.
bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Bu nasıl bir pirana?
Gol gelebilir.
<laughs> Bu uyanı
Çift gol.
kendi kaleme attırdı. Vay kerkene seni.
Gol amaçlıyor. Bir kafa ve gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Direkt geçit verdi.
Ulan be, çok balıksın he.
Güzel bir gol. Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu gole şapka çıkar.
14-2 oldu. Bu nasıl bir top? İlk defa bu kadar yenilgi alıyorum. İlk defa 15 oldu.
Şansını kafayla denedi. Top ağlarda ve gol. Kale büyütme kullanıldı. Direkten dön.
Ulan çok balık bir oyuncu. Ben böyle bir şey görmedim.
Bir kafa golü.
Ben böyle bir şey görmedim.
Büyük kafa süper gücü.
Ben böyle bir şey görmedim.
Top kaleci kaleyi korumaya geldi. Top yerinde durmuyor.
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bu kadar balık bir oyuncu görmedim. <laughs>
Yerden gol peşin. Düdükle birlikte maç.
Hayatımda ben böyle bir oyuncu görmedim.
Galip gelen oyuncu için
Çok balık bir oyuncuydu bu. Bu nereden geldi, bana denk geldi acaba?
maçı geride bırakıp yeni maça odaklandı.
Devam ediyoruz. Rabia, hoş geldin Rabia. Hadi bakalım.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Düdük çaldı.
Rabia geldi, 1-0 yaptı bizi. Vay Rabia vay. O çat.
Şut çıkardı.
Vur lan. 1-1 oldu. Rabia şu anda şokta hala. <laughs>
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Ceza sahasına doğru.
Rabia şaşırmış durumda. 2-1 oldu.
Tribünlerde homurdanmalar başladı. Yukarıdan gol peşinde. İyi bir vuruş gelmedi. Oyuncu çok hareketli.
<laughs> Rabia gol atacaktı az kalsın ama olmadı.
Sona saklıyor.
Ulan be. Ulan zıplamadı, 3-1 oldu be.
Üstten gol peşinde.
4-1 oldu. 4-1 oldu. Bu çok enteresan oluyor bu maçlar.
Skoru tahmin etmek zor.
4-1. Hadi bakalım.
Karışımı bir vuruş oldu. Maçta şimdi son 45 saniye.
Lan niye zıplıyor vurmuyor ya? Ya oyun var ya enteresan ha. Vurmuyor ya.
Süper güçler tükenmeden
5-2 oldu. 5-2 oldu. Buradan kaybedemeyiz. 5-2. Bak ya, böyle bir bal olur mu, direğe çarpıp bize geliyor ya.
top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Buyur buradan yak. <laughs> Reis vur lan. 6-3 oldu. 6-3 oldu.
Şimdi kale kocaman oldu.
Kaleyi büyüttü. 7-3 oldu.
Rakibinin altından gol peşinde. Top direği yaladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ulan Rabia'ya bak ya.
Şansını üst tarafta
Çift gol. 7-5.
İki kere gol.
7-6 oldu. Ben daha dur. Çift gol yaptı. Vay kerkene.
Gol. Yerden sert vuruş. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Allah'ım.
9-7 oldu.
Hakem yaptı sandık ama değil. Bu nasıl buz kırmak?
Oo, 9-8 oldu. Büyük kafa, büyük kafa, büyük kafa.
Havadan vurdu. Maçta son anda
Vur, 9-9 oldu. Büyük kale, büyük kale. Ulan.
gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl?
10-10 Rabia ile büyük çekişme var. <laughs> 11-10 oldu Rabia. 12 oldu. Bu Rabia'yı biri alsın buradan.
Kafayla.
11, 12, 11, 12, 11. Ulan be, biz vuracaktık. 13-11 oldu ya.
Vücudunu siper ediyor adeta. Şansını üst taraftan deniyor.
13-11 maalesef patates etti bizi Rabia. Kaybettik.
Bu zor maç bitti.
Tebrik ediyorum, Rabia gerçekten çok iyi oyuncuydu.
Diğer maçlara bak.
Bizi patates etti. Tebrik ediyorum. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Enerjimizi dolduralım. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde 6. sıradayız ve yükselmeye devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi 2'den inşallah çıkabiliriz. Çıkamazsak da mutlaka ligde kalıyoruz inşallah 3 saat sonra.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Topu sektiriyor.
Oo.
Gol.
Oo, bayılttı beni. Beni bayılttı, golü attı. Bu kurnaz kim?
Şansını kafayla denedi. Golü üstten
Ulan bu nasıl bir ağaç adam? Hiçbir golü.
geçit vermiyor.
<laughs> Topun hepsini tuttu. 2-1 oldu. 2-1 oldu. Gel bakalım. Seni kerkenes seni.
Direği yaladı.
Bu ağacı keserim ben. 2-2 oldu. 2-2 oldu. Budama yapıyorum. Budama yapıyorum. Büyük. O çok güzel bir zamanda bastı. Büyük kafa bizi mahvetti. Büyük top yaptı. Klon.
Çıkar. Çoğalan top
4-2 oldu.
iyi vurdu.
4-2 oldu. 4-2 oldu. 4-2.
Oyuncunun da zamanlaması harika.
Ulan vursana lan 5 4 3. Oo, buz kale yaptı. Va 5-2 oldu.
Ağlarla buluştu.
5-2 oldu, 5-3 oldu. Hemen zıplamaya başlama kanki.
Bir geri dönüş
Zıplamaya başlama. En sevdiğim adamlar zıplayanlar oluyor. Oh.
Aldı ambulansı
<laughs> Vur lan, vur lan. 5-4 oldu. 5-4 oldu.
için baskı var. Alta doğru vurdu.
5-4 oldu. Of, 5-5. Ağaç adam yıkıldı. Orman Bakanlığı'nı arayın. Orman Bakanlığı'nı arayın. Ağacı kesiyoruz. 6-5.
Yerden yuvarladı.
7-5 oldu. Bu ağaç artık kök veremez durumda. Bunu birine hediye etmemiz <laughs> lazım.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
8 olur mu dedik. 8 mi? Ulan o attı be.
Top ağlarla buluştu.
8 gelir dedi şampiyonluk. 9 olur mu dedi taraftar. 9 olur mu dedi. 9 geldi. 10 olursa dedi üstümü başımı yırtarım taraftar. 10 mu? Olmadı maalesef. Olmadı. Patates ettik.
Maç sona erdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yine kıran kırana bir maçtı. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Bana destek olmak için like atmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle mücadeleye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.